Dördünü alsak yeter. Ötekiler kalsa olur. Ötekiler. Yok, orada da var. Onlara gerek yok.
Aa, çok güzel ya.
Var mı? Var gelen
Şanlıurfa Birecik ilçesinde e, yer alan Kelaynak Üretme İstasyonumuz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında iki adet ergin ve dokuz yavru ile kurulmuş e, ve faaliyetlerine devam etmektedir. Günümüzde şu anda iki yüz doksan dört adet kelaynağımız üretme istasyonumuzda bulunmaktadır. altı Şubat'ta yaşadığımız deprem hadisesinde kelaynaklarımızda gözle görülebilir herhangi bir e, stres algısı veya ona benzer e, buluntularla rastlaşmadık. E, buradaki kelaynaklarımız sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam etmektedir. Kelaynaklar yöremizde çok önemli bir tür. Çünkü baharın müjdeleyicisi ve bereketin sembolü olarak görülüyor yöre halkı tarafından. Her yıl on dört Şubat'ta biz kelaynaklarımızı üreme dönemleri içerisinde doğal yaşam ortamlarına salıyoruz. Ee, bu yıl içerisinde de inşallah otuz ila elli arası yavru beklentimiz olacak.
üçüncü Bölge Müdürlüğü personeli olarak yedi yirmi dört mesai mefhumu gözetmeksizin burada koruma ve kontrol çalışmalarımız devam etmekte. Çok önemli bir tür Türkiye için. Ee, bin dokuz yüz yetmişlerde binleri aşan sayısı yaygın olarak D D T kullanımından dolayı çokça düşmüş. Bugün dokuz on taneden üç yüze yakın bir sayıya ulaşmış bulunmaktayız. Ee, bu da Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün başarısı olarak, e, karşımıza çıkmakta.